yüz fan performansı veriyor.
Full fan. Yo zaten bunda da zaten ikisi şey clockwise dönüyor, birisi anti-clockwise dönüyor.
Evet, tabii o bizim teknolojimizde de.
Onu şey yapmışlar. Bak, bak merak ediyorum işte şimdi şey olarak.
iki bin serisinde de vardı o teknoloji bizde.
İşte Waterforce olunca anlayamadım. <laughs> Chat'in sorusu var mı bu arada?
Yayın dondu mu? Durdu galiba. Bir dakika, F beş dediler galiba. Sakin olun. Sakin, yayın var. F beş dediniz mi?
Tamam, düzeldi. Chat, sorunuz var mı
Sorunuz var mı?
Varsa
genel olarak?
Sorular. Shoot.
Yani şöyle söyleyeyim, aynen imkan, bu, bu imkan çok yakalayamazsınız Mert abi.
Bir daha yakalayamazsınız.
Hani e, direkt Gigabyte'dan birisine soruyu, yani çok zor olacak bir şey. Sağ ol, bu arada çok teşekkürler abi.
Spesifik olarak stokların,
Pazar günü şey yaptı.
bir dakika, ne? üç bin yetmişlerde stok olacak mı? Sorunu olacak mı demiş.
ya şöyle, hiçbirinde stok sorunu olmayacak yakın zamanda ama şu dönem biraz bir geçiş dönemi ve yani bir marka özelinde değil, tüm markalarda aynı durum söz konusu. G P U'dan dolayı ee, ama yani çok öyle aylarca yıllarca sürecek bir durum değil. on gün, on beş gün, yirmi gün içerisinde zaten stoklar yerine gelecek yani. Ki bizim ürünler şu an benim bildiğim kadarıyla zaten geçen hafta yaptığım konuşmalarda haftaya falan bir yolda sağlam miktarda bir stok geliyor yani hani.
Yani üç, şu an üç bin seksen falan arıyorlarsa haftaya iyi, tamam iyi.
Tabii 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 geliyor.
Yani genel soruları şöyle toparlayayım. Genel olarak en çok sorulan kaç para sorusu var. Ee, stoklar tam ne zaman gelecek?
Bu kart mı?
Spesifik bir tarih istiyor.
Yani net tarih şimdi vermiyoruz.
<laughs>
Çünkü ben şimdi net tarihi biliyorum sürenin ne olduğunu ama bir gün aksar bir şey olur.
Bir de yok, Türkiye'de gümrük sıkıntısı da
<laughs>
Evet.
var. Yani bunun global
E yani.
Aynen.
firma ticaret falan değil yani olmayabiliyor ama yani ha- haftaya bilmem ne.
Ya bir ya Kasım ayı içerisinde sorunsuz bir şekilde alırsınız diye düşünüyorum.
Evet, Kasım ayı içinde duydunuz.
E, fiyat olarak da ben söyleyeyim. En azından İtopya'dakini söyleyebilirim. Ben bugün baktım.
Hı.
E, GIGABYTE direkt e, üç bin seksen O C versiyonu, overclock versiyonu üç bin, şey dokuz bin sekiz yüz. E, Eagle versiyonu dokuz bin beş yüz şu an. dokuz bin beş yüz on sekiz bilmem bilmem.
Evet işte biz mesela bunlar ilk çıktığında sekiz bin altı yüz ile sekiz bin iki yüz arasında ön sipariş açıldı. Ama dönemsel kampanyalar oluyor yani ve dolar kuru da maalesef bizim elimizde olan bir şey değil.
Biri şey demiş, üç bin seksenlerde bazı sorunlar vardı. Onlar yazılımla mı çözüldü falan demiş.
üç bin doksanlardaydı o problem. Dediği şey transistör problemi.
Hmm.
Ee, evet, yazılımsal olarak çözülebilen bir şey. Zaten o çoktan düzeltildi.
Okey.
Yani herhangi bir şekilde driver indirirsen, üç bin doksan için konuşuyorum.
Yani şu an
üç bin seksenlerde yoktu o. Ben de takip ettim onu.
Okey.
Ee, Nvidia driverları düzeltti.
ya şöyle açıklayayım. Şimdi bu ürünler çıkıp son kullanıcıya gelene kadar zaten fabrika tarafında en az dört beş farklı testten geçiyor.
Hı hı.
Şimdi bazı e, kronik arızalardan bahseder kullanıcılar ama onlar kronik arıza olmuyor. Çünkü yani bir yerde sorun olduğu zaman yani e, bunlar tek tek üretilmiyor. Binlerce binlerce ürün olarak fabrika bantından çıktığı için yani bu adam kronik bir arızalı e, ürüne <laughs> binlerce stok ayırmaz yani. Direkt çünkü onlar çöp veya işte R M A dediğimiz teknik servis durumu olur. E, kimse de hayır kurumu değil, ticari kurumlar olduğu için de zarar edeceği işe girmez.
Ee, bir iki tane ilk üretilen sample ürünlerde sorun olabilir. Bunlar donanımsalsa onlar giderilir, yazılımsalsa onlar giderilir. Yani hani işte bir sorun vardı, bir sorunlu ürünle karşılaştığınız zaman bütün hepsinin sorunlu veya bundan sonraki bütün versiyon ikilerin, üçlerin de sorunlu olacağı anlamına gelmez o.
Tabii zaten üç bin yani mesela şey PlayStation'da da Xbox'ta da aynı şekilde oluyor. Mesela hani batch batch üretildiği gibi binler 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 içinde bir tane şey değiştirdiğinde bile aynı isimle satılıyor aslında ama o bir şey mesela bir minicik bir şey hata varsa bile düzeltiliyor aslında o.
Hmm. Aynen öyle. Yani bu anakartlarda sürekli BIOS yenilenmesi vesaire yazılımsal olarak destek verilmesinin sebebi de bu. Yani Windows örnek veriyorum bir e, güncelleme getiriyor. E senin o güncellemede ya- e, arka tarafta çalışan yazılımlarınız çakışabiliyor, sorun yaratabiliyor. Ne oluyor? Hemen onun çözümünü sağlayan başka bir yazılım geliştiriyorsunuz.
Evet.
E, güncel tutun ürünlerinizi, bir sorun olmaz yani.
Zaten BIOS güncellemesi artık o kadar korkunç bir şey değil. Tek şey elektrik kesintisi. Ama Aorus'larda veya Gigabyte'larda o da bu arada şey unutmayın.
Yok.
Double Flash diye, Double BIOS diye bir şey var.
Evet.
O götünüzü kurtarabilir. Benim çünkü bir kere gitti.
Kurtarıyor zaten orada siz aslında hiçbir şey yapmıyorsunuz.
<laughs>
Bizim anakartlarımızda dual BIOS dediğimiz teknoloji zaten bir tek bizde var. O da ne işe yarıyor? BIOS çöktü diyelim. Ee, normalde tek BIOS'lu olan sistemlerde bir daha o bilgisayarı açamazsınız. BIOS'u resetlemeniz gerekiyor. Ee, bizim anakartlarımızda o çökse bile ikinci BIOS direkt devreye giriyor ve sizin e, bilgisayarınızı, sisteminizi, diğer bütün e, parçalarınızı kullanmanızı sağlıyor. O arada siz diğer BIOS'u normal çalıştırırken sorunlu olan BIOS yazılımınızı da güncelleyip veya işte silip tekrar yükleyebiliyorsunuz.
Evet, bir ki bu arada BIOS güncellemesi şey olarak önemli. Hani bir birisi sorarsa ne işimize yarıyor? Ee, bazı mesela hani ne zaman aldığınıza bağlı olarak veya anakartın ne zaman üretildiğinden mesela şu anda B dört yüz elli serisinden bir şey alırsan daha güncel işlemcileri ve RAM'leri desteklemesi için, tamamen desteklemesi için, çalıştırması için değil, e, BIOS güncellemesi atmak da lazım. Çünkü onlar geliyor RAM'lerin işte X M P ayarları, profilleri bilmem nesi daha hani daha iyi çalışması için, yüzde yüzünüzü kullanmak için.
Evet. Yani boşuna Ar-Ge dediğimiz olaya bu kadar para yatırılmıyor o yüzden.
Örnek veriyorum. Yap.
Ya çok da basit işlemler. üç dakika sürmüyor yani.
Tabii artık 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 çok daha güzel ki e, online de yapabiliyorsun direkt.
Hani e on tabii.
Hani e- eskiden şey yapmak zorunda kalıyordun. U S B indiriyorsun, bini U S B'ye atıyorsun, U S B'ye takıyorsun.
Yok yok.
Artık direkt BIOS üzerinden online yapabiliyorsun. Çok daha rahat meseleyi.
O da var. Artı AdBIOS programı var. Onu indiriyorsun. Dosyayı indiriyorsun. Normal oyun kurar gibi BIOS yüklüyorsun. Çok basit. üç dakika.
Biri demiş ki R T X artı i yedi bin yedi yüz K kullanacağım, olur mu?
Olur.
Olur. Çok da güzel şey yani.
Olur olur.
Çok da güzel eşleşme olmuş.
üç bin altmışlar gelecek mi diye bir soru gördüm.
Gel ama o daha var.
Gelir.
Daha var ona.
Yani şöyle söyleyeyim. üç bin altmış zaten hani A M D her zaman çıkarıyor.
Nvidia.
Ay, ay, yani Nvidia. Nvidia her zaman yani üç bin serisi bir şey, yani altmış en çok satan hatta seri bence diye düşünüyorum yani kesinlikle.
Tabii on.
Hatta yani benim hala en yüzde yüz önerdiğim şey bu. Mesela birçok kişinin P C'sine ben bunu taktırdım. Ki yani Ninsio'da ben kendimi satın aldığım için.
iki bin altmış süper bu arada o.
iki bin altmış Super ve yani bu WindForce iki bin altmış Super.
Bilmeyenler için.
Ee, bu fiyat olarak üç bin iki yüze kadar da düştüğü de oldu. Daha da düştüğü de oldu bir dönemde.
Düşer düşer abi.
İş ilanı var mı diye <laughs> soruyorlar.
<laughs>
Yok arkadaşlar.
Ya bu kart mesela benim için hala şeydir. üç bin altmış gelene kadar büyük ihtimalle hala go to kartım bu olacak.
Ya sistem, hazır sistem olayı var ya, onların yerine işte üç bin serisi geçecek.
Fiyat veremiyoruz arkadaşlar. Fiyat boşuna sormayın.
Ya şöyle söyleyeyim. Ben mesela ben Mert abi değil de ben söylesem haftaya yeniden söylemem lazım.
Evet. Evet.
Veya yarın hani <laughs> onu da bilmiyorum. Fiyat o yüzden. Ama yani üç aşağı beş yukarı ben kendi tahminimi söyleyeyim. Mert abi burada söyleyemeyecek N D A'lerden falan dolayı ama yani mantık açısından düşünürseniz üç bin yetmiş dört yüz dolar olarak çıkınca üç bin altmışı da üç yüz elliye çıkarmaz. Yani üç yüz elli ile üç yüz arası dolar arası bir şey çıkartır ama dolar ne kaç olur, gümrük kaç olur? Bunu siz hesaplayın. O matematik bende yok.
Sadece onlar değil bak. Hesap yaparken şeyi hep göz ardı ediyorsunuz. Şimdi ürünler buraya gemi veya uçakla geliyor, tamam mı? Distribütör maliyeti de var.
Ha tabii evet.
<laughs> Hani e, kur arttığı zaman onların da fiyatı değişiyor.
Aynen bir de o var.
Yani çok etken var. Onları da göz ardı etmeyin. Ben ya şu, benim işimin en kötü yanlarından birisi şu. Çıkacak yeni nesil bütün teknolojileri dünyadaki herkesten önce öğreniyoruz biz.
Konuşamıyorsun.
E, bizim sektördeki bizim gibi ürün üreticisi olan firmalardaki arkadaşlar gibi. Ama aylarca belki bir yıl boyunca her şeyi bilmene rağmen hiçbir bilgiyi kimseyle paylaşamıyorsun. Ya o bizim
Ben arada sızdırıyorum. Çok zevkli oluyor.
ya, ama senin sızdırdığın
Ben yanlış... Yok ben benim yanlış ben yanlışlıkla yaptım. Ben bir sene önceden yanlışlıkla Xbox One X'in ismini sızdırdım.
He. He.
Kaçtı ağzımdan.
Kaçar.
Hani çünkü hep üzerine One X üzerine çalışıyordum.
Hmm.
Hani şeyde bir gün One S yerine One X dedim. Böyle tık diye bir anda gitti.
Hmm. Flash. <laughs> O çok tehlikeli.
Çaktırmadım, çaktırmadım, devam ettim. Allah'tan çok benziyordu. S ile X çok böyle şey değil, böyle A B C falan değil Allah'tan.
Evet.
Chat de fark etmedi. Ben sonra sildim o vodu.
Biri üç bin yedi yüz X'e max ne takılır demiş.
<laughs>
Biz şimdi iki bin seksen süper taktık.
üç bin yedi yüz X'e üç bin seksene takarsın bu arada.
üç bin seksen de takarsın.
Çok çok yani yüzde bir iki bottleneck'ler de ama yani bu senin fark edebileceğin bir şey değil yani.
Ya bakın, insanların şöyle bir algısı var. Hani böyle globalde de yapılan incelemeler vesaire açıklıyorlar ya, işte şu rakamlar bununla olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Ya bunların çoğu son kullanıcının oyun oynarken gözle fark edemeyeceği farklar oluyor. Yani hani biz arka planda programlarla test ederken onlara bakıyoruz, farkına varıyoruz ama oyun oynarken Yani çok böyle vay be şu şöyle azaldı, şu şöyle arttı diye bir şey siz algılamıyorsunuz arkadaşlar.
Hah aynen öyle. Onlar sentetik. Ya tabii mesela ben yani şey mesela üç bin yedi yüzde orada bir şey fark etme. üç bin altı yüz X'te evet biraz fark edersin.
E, fark edersin, arada fark var ama.
Ama yani üç bin seksen olduğu için mesela üç bin yetmişe üç bin altı yüz X bence takılır. Hiç defa yani ya oradaki şeyi anlayacaksın.
Takılır.
Ya segmentinden anlıyorsun zaten üç aşağı beş yukarı. Mesela üç bin altı yüz beş segmenti orta segment işlemcisidir.
Hmm.
üç bin yedi yüz high end segmentidir. Ee, üç bin seksene gider. üç bin yetmişe de gider ama.
üç, üç bin serisiyle benim söyleyebileceğim tek şey minimum yedi yüz elli watt gold, ıı, sertifikalı bir power supply kullanmanız. Çünkü gerçekten güce ihtiyaç oluyor. O güç beslemesini sisteme iyi yapamazsanız asıl sıkıntıyı o zaman yaşarsınız yani. Hani, e,
Chat bizimki kaçtı?
Seninkisi yedi yüz. yedi yüz ama iki bin seksene yeter.
iki bin seksene yeter o.
üç bin serisinde biraz bir tık fazla çekiyor. Pipeti biraz fazla şey yakınlaştırıyor.
Evet. O yüzden mesela iki çarpı sekiz pin, e, yapıyoruz.
Evet. Çünkü normalde ya yok iyi çekiyor. üç bin doksan hele hele.
İyi beslemek lazım.
Ee, evet ama ya teknolojik olarak işte biz bugün Mert abinin işte şeyinde denedik. Ee, e, Art, evet evet Nvidia şey Broadcast'ı denedik bugün.
Sistemde denedik, evet. Sabah beraberdik.
O beklediğimden çok iyi. Bizim beklediğimizden çok iyi çalıştı.
Evet.
Biz yani hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Ee, iki bin serisi kartınız varsa bir sırf merakınızdan bir deneyim bu arada. Herkesin görmesi gereken bir teknoloji diye düşünüyorum. Ee, özellikle yani green screen olanı değil ee, ama bu arkaya bokeh dediğimiz blur atma, hani D S L R kamera kalitesini yapması ya çok farklıydı. Yani benim şurada yaptığım altı bin T L'lik kameranın işini bildiğin dokuz yüz C dokuz yüz yirmi ile yapabilmek ve yani ayırt edemedik.
Evet.
Şu
Yani
Evet, çok iyiydi.
kamera.
düzgün ışıkla cidden gram ayırt edemedik.
O, e, green, yani yeşil perde olayını da gerçek yeşil perde artı o yazılımla efsane hale getirirsin bu arada yani.
Tabii. Hayır bir de şöyle bir şey var. Bu beta'da daha. O kamera kısmı beta'da.
Evet.
R T X Voice beta'dan çıkmış o broadcast kısmında da. Ki R T X Voice'de biz kullanıyoruz. Altta birisi inşaat yaptığında tık diye geçiyor.
Ben açacak mıyım o uygulamayı? Gerek yok değil mi?
Yo, otomatik açılıyor.
Hmm.
Ya arkada otomatik açılıyor. Yani çok çok yok. Benim beklediğimden çok daha iyi bir teknoloji o. Çünkü bu tür şeyler genellikle gimmick oluyor. Hani böyle evet işe yarıyor ama hani mesela R T X Voice çok hani
Hmm. iki üç defa açtıktan sonra bir de aklına gelmiyor değil mi?
Evet evet R T X Voice mesela benim her zaman değil ama arada kullandığım bir şey.
<laughs> Hmm.
Ama yok o yani ben yayıncı olsam veya yani video ile ilgili bir şey yapacak olsam o şeyi kesinlikle açık tutarım.
Evet.
Çünkü ayırt edemiyorsun, hani böyle şey değil. Mesela o green screen'de sağ sol yaptığında böyle suratının bir bölümünü parçalı, parçalayıp götürüyor ama o blur'da anlaşılmıyordu.
Evet. O b-, ama işte green screen'de bir de yeşil perde önünde gerçekten yayın yapanlar için efsane olmuş yani.
Evet. Yok çok güzel ya yani. Bakalım bunu takacağım ben, D D O çekeceğim chat.
Evet.
O yüzden size, size veda ediyoruz. D D O'yu yayında yapmayacağım. Ee, o...
Siz sorularınızı biriktirin, yayında sorarsınız.
Evet evet ben sonra da olmadı e, Mert abi tekrar bir Discord chatinde şey yaparız bu sefer.
Aa, evet. Böyle uzun uzun soru cevap.
Evet evet, daha bizim eve hapsetmeden.
Böyle podcast kafası.
<laughs> Ya evet, ben yapmak isterim de, hoş da olur.
Güzel olur aslında.
En azından birçok kişinin sorularını cevaplarız ama bakalım.
Yeni bir proje mi doğuyor?
Yani şey çok güzel oldu. Bakalım nasıl olacak. Ama dediğim gibi yani Mert abi buraya kadar pazar günü koşturduk, uğraştırdık.
Ne olacak ya, işini söylüyorsun.
Olsun. Yine de bir takip ederseniz chat e, çok sevinirim.
Evet. Ya, modlar.
Kojiro Bloom, twitch nokta tv slash Kojiro Bloom.
Zaten benim yayınlar hep şöyle geçiyor. Ben oyuna giriyorum. Oyun oynayamadan direkt böyle just chatting soruları <laughs> dönüyor.
Değil mi? Değil mi?
Ama biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten ucuz ürünler değil artık bunlar yani. Adam şuna gerçekten yüklü miktarda para ödediğin zaman e, aklında soru işaretinin kalmaması gerekiyor.
Tabii.
Yani bunu da bizim görevimiz aslında anlatabilmek. Ben mesela işte bugün sana da söyledim. Instagram'da vesaire hani ürünleri gösteriyorum. Bazen özelliklerini gösteriyorum.
Hı hı.
Adam demiş ki niye gösteriyorsun? Ya benim işim bu abi. Ben bundan yıllardır maaş alıyorum yani. Ben sana bunu anlatacağım ki sen bir ürün alacağın zaman ne aldığını bilesin.
E tabii canım.
Ya ben öyle düşünüyorum en azından.
Yok kesinlikle ben de. Yani ben mesela bir şey önereceksem arkasında durabilmem lazım. O benim için, benim için en önemli şeylerden birisi.
Aynen öyle.
Hayır zaten şöyle bir şey var. Buradaki ekran kartı dışında birçok şey Aorus ama ben aldım.
Evet.
<laughs> Yani mesela biz çok sonra konuşmaya başladık.
Evet.
Yani mesela Gigabyte'da ben bunları falan hepsini almıştım. Ee, sonradan dedik ki bir şey yapalım. Ekran kartıyla başladık ama böyle gidiyoruz. Monitörleri de kaptım.
<laughs>
Daha da yirmi beş F'ler.
Onlar çok güzel. Beklenenden çok.
Evet chat. Beni de takip edin. iki bin seksenle çok iyi indie oyunlar oynayacağım.
<laughs> Ben de bununla Among Us oynayacağım. üç bin seksenle.
<laughs>
Abi yapmayın. Şöyle vurun geçin ya.
Aaaa! <laughs>
Ben anlamıyorum ya.
Yo yo.
Nvidia böyle mühendisleri ağlıyor arka tarafta.
altmış F P S alıyorsun. altmış altmış. Among Us'ta altmış açıyor abi, sen ne diyorsun?
Bizim işte Gigabyte'ın fabrikasındaki mühendisler, Nvidia'daki mühendisler ağlıyor. üç bin seksenle işte şey oynuyorlar falan diye.
O zaman sizi öpüyoruz.
Olsun, yapacak bir şey yok. Evet chat, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, yani biz, biz bunu bitirdiğimde ben bir en azından bir göstermelik açarım belki geç saatlerde.
Görüşmek üzere.
Ama yarın her türlü başlıklı Legion var.
Kendinize iyi bakın. Duydunuz. Görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye.